Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel klan savaşları yapacağız. Klanımızdaki oyuncuların da atmış olduğu üç yıldızları sizlere göstereceğim. Bu şekilde klan savaşlarının devamı için like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Açıklamada Discord sunucumuzun linki bulunuyor. Discord sunucumuza da bekliyorum. Artı olarak bir de Instagram'dan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Ana hesabımızdayız. Lekesiz Burak Köyü'ndeyiz arkadaşlar. Şuradaki çalı çırpıyı hemen bir şöyle toplayayım. Ee, onun dışında geliyorum klan savaşına. kırk yediye sekizlik bir üstünlüğümüz var. Rakibimiz yirmi dördüncü seviye bir klan arkadaşlar. Birinci falan üçlendi, beşinci üçlendi vesaire vesaire. İlk olarak kendi saldırımı yapacağım. Sonra e, buradaki atılmış üçlükleri göstereceğim. Daha sonrasında kapanışı tekrar ben yapacağım. Şimdi rakibin on birincisini beğendim. Düzeni hoşuma gitti arkadaşlar. Buradan iki yıldız alınmış. Buradan üç yıldız alabiliriz diye düşündüm. Baktığımızda iki tane X'yi hava kara. Buradaki iki tane X'yi de direkt kara. Bu bizim için biraz da olsa avantaj. iki tane çoklu cehennem kulesi var. Bu bizim için dezavantaj. Neden? Ejder yarasa saldırısı yapacağız. Fakat şöyle de bir güzellik var. Bakın kaya saçar, kartal topu ve buradaki cehennem kulesi, diğer kartal topu hepsi saldırı yapabileceğimiz bir, bir noktada toplanmış bulunuyorlar. Yani şuradaki kanaldan saldırırsak yatay olarak bütün ağır savunmaları alırız diye düşündüm. Daha sonrasındaki koridorda da büyücü kuleleri bulunuyor. Bir tanesini en azından kraliyet şampiyonu desteğiyle temizlersek diğer iki tanesini de her türlü e, yarasalarımızı da indiririz diye tahmin ediyorum. Püskürtücümüz bu tarafa doğru bakıyor. O yüzden arkadaşlar e, şuradan kar, e, kahramanlarımı yürüteceğim. Daha sonrasında da şu alt tarafı bir ufak temizleyeceğim. Daha sonrasında da saldırımıza başlayacağız. Hemen saldır diyorum, onayla dedim. Ordumuz hazır, gördüğünüz gibi saldır dedik. Şimdi ilk etapta baktığımızda kahramanlarımız dış noktaya kaymaması adına şöyle kara iksir deposuna iki tane sinsi goblin yolluyorum arkadaşlar. Bir tane bu tarafa doğru atabiliriz aslında. Şuraya bir tane de bebek ejder atalım. Kahramanlarımı gönderiyorum. Önden bir buz golem takviyesi yolladım. Hemen süper duvar kırıcımı da patlattım. Şimdi şuraya bir bebek ejder atalım arkadaşlar. Alt tarafa da bir okçu yolladım. Hemen kahramanlarımın yanından ejderlerimi böyle yatay olarak gönderdim. Şu an için muhteşem bir ilerleme kat ettik. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi geldi. Daha sonrasında da şuradan e, zeplinimi yolladım ve kraliyet şampiyonumu da sahaya sürdüm.
Şurada koruyucumuzun özelliğini kullanalım. Merkez tarafta baya bir savunma çıktı. Hemen belediye binasını e, öfkelendiriyorum ve kraliyet şampiyonunun özelliğini kullandım. Kraliçemiz kaya saçarı üst tarafta indirdi. Çok az bir canı vardı. Özelliği de kullanıldı. Güzel. Şimdi savaşı nereden başlatalım? Şöyle yarasaları şu taraftan yolluyorum. Çünkü burada hem hava savunması hem de çoklu cehennem kulesi bulunuyor. Çoklu cehennem kulesini bir indirelim arkadaşlar. Daha sonrasında şurayı bir donduralım. Burada büyücü kulesi bulunuyor. Çok güzel ilerliyoruz. Bir tane dondurmamız var. Onu da buradaki e, büyücü kulesine doğru kullanmayı planlıyorum derken şurada kullandım. Yarasalarımız muhteşem ilerleyişini sürdürüyor. Ah, hepsi direkt büyücü kulesine yönelseydi çok daha tatlı olurdu ama olsun. En azından oradaki büyücü kulesini indirdiler. E, kalan hava savunmasında ejderlerimiz umarım indirir diye düşünüyordum. İki tane güdümlü yedik. Koruyucu vur şu hava savunmasına. Tamam, ejderlerimiz de döndü. Güzel bir üç yıldızla başlangıç yaptık arkadaşlar maşallah. Kenarda temizlenecek bir şey yok. Maşallah dedik de yani şimdi buradan pat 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 dört tane de güdümlü çıkmaz diye bunu söyledim. Zaten koruyucumuz da var. Yani üç yıldız alamamamız için beş tane güdümlü çıkması gerekiyor koruyucuyla birlikte. Süreden de sıkıntımız yok. üç yıldızımız geldi. Güzel. Şimdi zaten biz başlangıcı üç yıldızla yaptık. Diğer klanımızdaki arkadaşlarımızdan da üç yıldız atan saldırıları izleteceğiz. Kapanışı da bir üç yıldızla yaparsak ne kadar tatlı olur değil mi? Savaş haritasına dönelim. on birde üçlendi. Birinciden başlayalım arkadaşlar. Birinciye kim üçlemiş? Ayaz abi üçlemiş. Ayaz abi yeti atıcı saldırmıştır. Doğru tahmin ettim. Bu şekilde bir belediye düzeni var. Ee, X yaylarına baktığımızda dört tane X yayı da kara arkadaşlar. Bu aslında yani karadan saldırmak için sıkıntılı bir durum. Fakat vallahi helal olsun, güzel üçlemiş diyebiliriz. Koruyucu yürüyüşüyle bakın savaşı başlatmış ve sağ köşeyi koruyucuyla temizliyor. Bebek ejder orta taraftan gelmiş. Yani çok merak ettim. Şuradan soktu galiba, dar açıdan. Aynen, dar açıdan sokmuş. Ee, bir zıplatma büyüsü ve daha sonrasında yetiler savaşa dahil olup arkadan atıcılar, barbar kral ve kraliçe de geliyor. Muhtemelen bir öfke büyüsü gelecektir erken olarak tahmin ettiğimiz gibi. Çünkü bol bol öfkesi var. Ee, arka taraftan Zeppelin yollamış. Belediye binasını Zeppelin'le almayı tercih etmiş. Klan kalesine ilginç. Ben de daha demin saldırırken böyle bir elektrik çarpması gibi hissetmiştim. Dedim galiba süper büyücü var. Bu kaleye de süper büyücü atmışlar. Bence yanlış bir seçim yaptıklarını düşünüyorum. Ee, tam hortumun çıktığı yer sıkıntılı bir nokta ama yine de e, koruyucunun özelliği Zeppelin'de olduğu için arkadaşlar burayı e, sıkıntısız bir şekilde tamamlayıp belediyeyi de almış. Şimdi askerler bayağı bir dağılmış. Yani ben savaşa bu vakitte girmiş olsaydım köye şöyle bir baktığımda bu köy üçlenmez derdim. Ama vallahi tebrik ederim.
Tekli cehennemin oradan kraliyet şampiyonu gönderiliyor. Oraya bir dondurma büyüsü ve galiba kraliyet şampiyonu orada hayatta kaldı. Evet, kraliyet şampiyonunun hayatta kalması zaten çok önemli bir durum. Son dondurmasını da galiba burada kullanır diye düşünüyorum. Kraliyet şampiyonu hayatta kalsın diye. Şimdi büyücü kulesi alınıyor. Tahmin ettiğimiz gibi oldu. Kraliyet şampiyonu valla o kadar büyük iş yapmış ki gördüğünüz gibi iki tane dondurma büyüsü ve özellikle yani bütün cehennem kulelerini indirmiş. Burada gücü yetmeyecek gibi gözüküyor. Evet, gücü yetmemiş burada. Ee, son tekli cehennem kulesi nasıl indi onu da merak ettim. Duvar kırıcısı falan var mı? Yok. Kraliçenin arkasındaki şifacılar da bu arada bayağı bir destek vermiş. Sol taraftan koruyucu barbar kral geliyor. Yani bu kadar az orduyla güzel üç yıldız almış. Süper okçu mu işi yaptı ki? Bakalım, hani böyle bir düzen geldiğinde derdim ki yüzde doksan dokuzda bile kalabilir. Çünkü kraliçenin menzili yetmiyor gördüğünüz gibi. Evet, süper okçunun yaptığı işe bakar mısınız ya? Duvara vururken oradaki cehennem kulesinin canını milim bırakmış ve koruyucunun bir tane vuruşuyla orayı temizlemiş. Eğer ki süper büyücü o kadar hasar bırakmasaydı, o tekli cehennem koruyucuya bir dönseydi, o koruyucunun zaten beyni yok. E, tekli cehennem kulesine ölürdü. Daha sonrasında da Barbar Kral Yeti falan buraya girip, girmeye çalışırken hiçbir şey yapamazdı. Bir tane süper okçu vallahi savaşı kazanmasını sağlamış. Bundan sonrası zaten temizlik. Koruyucu bir tane vurdu. Bakın hala dolaşıyor. Direkt zaten dolaşmadan e, kraliyet şampiyonunun altarına bir tane vursa bitiyordu ama e, dolaşmayı tercih etmiş. Beşinci Hamit abinin attığı bir üç yıldız var. Muhtemelen Yeti atıcıdır o da diyecektim. Vallahi o da Yeti atıcıymış. Aynı şekilde burada da e, dört tane kara X yayı var arkadaşlar. Burası da güzel üçlenmiştir diye tahmin ediyorum. Şimdi sağdan ve soldan birer tane yeti, arkasına birer tane cadıyla temizlik yapmış. dört tane deprem büyüsü merkez tarafta kullanılıyor. Bir dört tane daha depremi var. Onu da sanki şurada kullanmak da, e, mantıklı gibi gözüküyor. Aynen tahmin ettiğimiz gibi oldu. E, buradan da ortadan da temizlik yaptığı e, bölgenin ortasından da savaşını sürdürmüş. Şimdi şu tarafta bakın, kartal topu koruyucu tarafı tam temizlenmediği için askerlerin bir kısmı sağ tarafa kaymıştır diye düşünüyorum. İzleyelim, öyle bir durum olmuş mu? Yani bu tarafı mesela koruyucuyla birazcık temizleseydi daha güzel olabilirdi. Tomruk savaşa dahil edildi. Tomruk zaten bayağı bir hasar vura vura ilerliyor. Duvarların canı da zaten depremle birlikte azaltılmıştı. Erken bir koruyucu özelliğiyle birlikte belediyenin ta şuralara kadar e, gelir diye düşünüyorum. Evet, askerlerin bir kısmı sağa kaydı. Hatta hepsi mi sağa kayıyor? Vallahi hepsi sağa kaymış. Yani güzel depremle yol açtı, dışarıları da temizledi de sadece şuradaki mouse'un ucuyla gösterdiğim kısım temizlenmediği için gördüğünüz gibi askerler sağ tarafa kaymış. Tomruk belediyeyi mahvetmiş.
E, Tekli Cehennem Kulesi'ne de gidiyorlar Yetiler. Yeti çıktı. Önden çıkan iki tane goblin direkt belediyeye giderken hortumu da çıkartmış. Merkez tarafta bir öfke büyüsü takviyesi gerekiyor diyecektim. O da tam zamanında geliyor. E, oradaki Yetiler belediye binasını alıyor. Şimdi yetimitler de cehennemleri mi indiriyor? Vallahi cehennemleri indiriyor. Kraliçe nereden çıktı bir anda? Amanın. Yani kraliçeyi görmedim galiba. Kraliçe bir yandan buradan çıkınca şaşırdım arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliğinin olması çok büyük bir avantaj. Zaten savunma anlamında da pek bir şey kalmadı. Birazcık ucu ucuna gelmiş bir üçlük ama güzel bir saldırı olmuş. Askerler direkt belediyeye e, ulaşsaydı bu sefer sağ taraf kalacaktı. Sağ tarafta muhtemelen o zaman kraliyet şampiyonuyla temizlerdi. Barbar Kral'ın özelliği kullanacak. Şöyle iki x yapıyorum. Evet, bundan sonrası zaten temizlik. Koruyucu da arkadan destek veriyor. E, iksir deposu alınıyor. Şöyle dört x yapalım ve son hamlelerde tamamlandı. Hamit abinin de eline koluna sağlık diyoruz. Bu şekilde iki tane yeti atıcı saldırısını sizlere izlettim. sekizinciye Ramazan'ın atmış olduğu bir üç yıldız var. Bu orduyu tahmin edemeyeceğim derken Ejder Yarasa çıktı. Burası da tam Ejder Yarasa'ya uygun bir köymüş. X yaylarının kara olması gayet güzel. Kenarlar temizlenip önden buz golem takviyesi ve Barbar Kral Kraliçe ile benim taktikle köşe taraf temizleniyor arkadaşlar. Şimdi ben olsaydım saldırıyı muhtemelen şuradaki taraftan yapardım. Ee, burada kartal topu var ama buradaki püskürtücü de bu tarafa bakıyormuş. O da sıkıntı. O zaman şöyle yapardım. Şu taraftan ejderleri atıp buradan kraliyet şampiyonu da yollardım. Kartal topunu almayı hedefleyebilirdim. Birazcık buna çalışmak lazım ama şu sağdan saldırmak sanki bana daha mantıklı geldi. Püskürtücü bakmadığı için. O da yani. Bakalım Ramazan ne taraftan saldırmış? Bu taraf bayağı bir açıldı. Aynen, ejder geldi buradan. Ee, şuradan benim tahmin ettiğim noktadan saldırısını başlatmış. İnanın bu saldırıların hiçbirini izlemedim arkadaşlar. Ben de şu an sizlerle birlikte izliyorum. Söylediklerim sadece tahmin. Erken bir koruyucu özelliği basıldı. Normalde benim taktiğimde biliyorsunuz Zeppelin'i de gönderip Zeppelin'i de içerideyken koruyucu basa-, basıyorum. Ee, benim taktiğimde şöyle bir durum olabiliyor. Mesela askerler birazcık dağılmış oluyor. Belediye binası uzaktaysa Zeppelin gitmeyebiliyor. Ama böyle gönderdiğinizde de bazen tabii ki lap diye bir tane güdümlü çıktığında Zeppelin'i patlatabiliyor. Ejderlerin çoğu kaymış dışarıya, merkeze de kayan var. Ee, yarası anlamında da sıkıntılı aslında, kartal topu bile inmemiş. Yani ben bu köyü bu şekilde görseydim üç gelmeyebilir de derdim. Çünkü e, Büyücü Kulesi buradaki iniyor. Kartal topu var, kaya saçar var. Kraliyet şampiyonu kartal topunu aldı mı? Onu da alamadı.
Kartal topu da inmediyse yarasaları direkt aşağıdan salmıştır diye düşünüyorum. E, bu taraftan saldırmış. E, kartal topu yarasalara dönüp bir hamle vursa sıkıntıya düşebilirmiş. E, ama bu taraftan sağ kayıp kartal topunu alacak her türlü. Şimdi ejderler birazcık tanklıyor. Kaya Saçar, bakalım Kaya Saçar'dan iyi kurtulmuş diyecektim. Yok, Kaya Saçar sıkıntıya düşürmüş. Bayağı vurmuş. Şu an hala anlamış değilim nasıl üç yıldız geldiğini arkadaşlar. Kraliçe de var. Şöyle bir bakıyorum. Aa, son ham-, hamlede bakın sol taraftaki yarasalar gelmiş. Onlar temizlik yapmış ve şuradan dal kavukla okçu dahil edilmiş. X-Ray de indiriliyor galiba. Çünkü kraliçe iki tane ejderi mahveder. Yarasalar almış bakın. Az buz da olsa buradaki yarasalar sayesinde köyü üçlemiş. Eğer ki buradaki yarasalar kraliçeyi alamasaydı üç yıldız gelmesi çok ama çok zordu. Yani o bir tane kraliçe, yetmiş beşinci seviye kraliçe buradaki iki tane ejderin canı full de olsa mahvedebiliyor arkadaşlar. Bundan sonrası temizlik, eline emeğine sağlık diyoruz Ramazan'ın. Oradan da vallahi son anda güdümlüler nasıl bam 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 çıktı. Şimdi on biri biz üçlemiştik. on ikiye bakalım. Fatih bir üç yıldız atmış. Ne saldırısı? Bir ejder yarasa daha geliyor. Fakat bakın buraya dikkat edelim. İki tane yıldırım var. Bir tane de deprem var. İki yıldırım neye yeter? Bir tane hava patlatıcıya yeter. Bir an şey düşündüm. Hani şuradaki kaya saçar hava savunması üçünü mü indirdi diye düşündüm ama yetmez. Muhtemelen şu tarafı temizlemiş olabilir. Şurada hava patlatıcıyı alıp hava savunmaları ya da bu taraf. Bence burayı, e, temizlemiştir. Tersten saldırmıştır diye düşünüyorum. Evet, tahmin ettiğimiz gibi de oldu. Aslında ama yıldırım biraz daha fazla alsaydı diyecektim de Kartal topu da yedi yıldırım bir tane depreme iniyordu diye biliyorum. Çok güzel bir taktikle başlamış. Çalışılmış bir düzen gördüğünüz gibi. Yani büyük ihtimal Fatih oturmuş demiş ki ben bu köyü nasıl üçlerim? Ne basayım? Yani direkt ezbere ordu basmamış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kenarlar temizleniyor. Alt taraftan Barbar Kral ve Kraliçe savaşa dahil edilmiş. Fakat Barbar Kral yönünü dışarıya tayin etmiş. Burada tam kenar temizliği gelmemiş. Allah'tan kraliçe içeri doğru yöneliyor. Galiba buradan tekliği alır her türlü. Kenarda bir şey kalmadı. Üst taraftan ejderler savaşa dahil ediliyor. Buradaki altın deposu biraz işleri bozabilir. Belki ejderler bir tık sağa kayabilir. Ee, bakalım neler olacak. Güzel gidiyorlar. Bir tanesi kaydı en azından. Bir tanesinin kayması da e, yeterli. Bir tane daha kaydı. Şimdi iki oldu. Ağır savunmalar indiriliyor. Zaten X I'lerin hepsi kara. X I'lerin hepsinin kara olması da ejderler açısından çok faydalı. beş yarasa almış. Bu da güzel. Şimdi yarasaları direkt büyücü kulesinin üzerinden salıyor ve hemen bir dondurma büyüsü takviyesi geliyor. Orada e, büyücü kulesi ve tekli cehennem kulesi indiriliyor. Zeppelin de arka taraftan bırakılıyor.
Şimdi yarasalar şuraya kadar gelir. Burada belediye binası dondurması, ooo çok güzel atmış. Çok ince bir dondurma büyüsü ve kaya saçar burada yarasalar sayesinde indirilince bebek gibi olmuş. E, Zeppelin belediye binasını alıyor. Bir de yarasalar var. Bakın yarasalar öfkeyle birlikte coştu. Hortum çıktı. Çoklu cehennem daha kraliyet atılmadı. Kraliyet gönderildi. Kelle avcısı var. Kelleyi yollayacak mı? Evet, kelle de şimdi savaşa dahil oldu. Kraliyet şampiyonunu bayağı bir sona saklamış. Çünkü kraliyet şampiyonuna dikkat etmedim. Eğer ki kraliyet şampiyonu olmasaydı burada kahramanlar, tuzakların hepsi de bu tarafta. Belediye buradan alınmasın diye. Vallahi bütün ejderleri mahvederdi orada. üç yıldız gelmezdi ama dediğim gibi güzel çalışmış. Güzel bir üç yıldız atmış. Burada da ejder kalmadı. Kraliyet şampiyonu ve koruyucu köyü üçlüyü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Eline emeğine sağlık diyoruz Fatih'in de. Şimdi Fatih'ten sonra alt taraflara doğru birazcık inelim. on sekizinciye Zehra'nın atmış olduğu bir üç yıldız bulunuyor. Belediye binası on üç. Savunmalarda bir tık eksiklik var mı? Yok. Savunmalar galiba maksimum. Sadece Büyücü Kulesi'nden tereddüt etmiştim ama onlar da max galiba. Duvarlar geride. Ee, burada da bir ejder yarasa saldırısı görüyoruz. Kahramanlar full. Direkt ejder yarasaları merkez tarafından yolluyor yayarak. Askerler merkeze doğru ilerliyor. Bir öfke büyüsü. Bakalım koruyucuyu erken basmış. Şimdi ejder yarasalarda gördüğünüz gibi ben genellikle öyle atıyorum ama benim dışımda neredeyse klandaki herkes koruyucuyu erken basarak saldırı yapılmış. Zaten erken koruyucu özelliği genellikle elektro saldırılarında da belediye on üçte tercih ediliyor. Yukarı taraftan kraliyet şampiyonu geliyor ejderlerle birlikte. Kaya saçar onlara doğru yöneldi. Ee, Barbar Kral ve Kraliçe de bu tarafta. Buradan kartal topu indiriliyor. Benim en sevmediğim düzenler arkadaşlar şöyle. Belediye binası en köşelerde olan düzenler. Ejder yarasa saldırısı yaparken Efsane Lig'de karşıma gelince sinirimi bozuyor. Yani burada yine bir tık e, çok da uzak değil ama şu belediye binasıyla Klan Kalesi yer değişmiş düzenler oluyor. Onlar sinirimi bozuyor. Bir de yanına iki kaya saçar atıyorlar. Onlar çok canımı sıkıyor. Büyücü Kulesi'nin oradan hemen Yarasalar Savaşı dahil edilip iki tane dondurma büyüsü kullanılıyor. Belediye binasının oradan yetilerin tam zamanında gelmesi bayağı büyük bir avantaj. Dondurma büyüsüyle birlikte yarasalar da bayağı iş yaptı. Öfke büyüsünün içerisine girdi. Bakın burayı donduruyorum. Zeppelin içerisinden çıkan yetiler belediye binasını alamamış fakat öfke büyüsünün tam gücü geçmeden orada yarasalar savaşa dahil olunca öfke büyüsüyle birlikte belediye binasını indiriyor. Güzel vallahi. Şu an klana baktığımızda e, iki tip saldırı gördük. Bir tanesi ejder yarasa, diğeri de yeti atıcı şifacı kombinasyonu. Bakalım e, bir iki tane daha saldırı var. Onların orduları neler onları da bilmiyorum. Buradan da vallahi cadılar bayağı bir oyalamış. En sonunda ejderler bir iki hamleyle temizlemiş. E, buraya baktığımızda koruyucu barbar kral var. Vallahi ben burayı görsem üç gelmedi derim. Yani bu köyler nasıl üç geliyor onu da anlamış değilim. Şimdi sizlerle birlikte bakalım. <clears throat> Şimdi oldu. Bakın kraliçe Allah'tan Barbar Kral altmış dördüncü seviye rakip Barbar Kral. Üstüne üstlük bir de koruyucunun kraliçeye destek vermesi de güzel olmuş. Şimdi kraliçenin özelliğiyle birlikte e, koruyucu indirildi. Bir de üstüne üstlük e, şeyler çıktı. Tuzaklar çıktı. Sonrasında e, Okçu Kulesi ve Tesla bizim kraliçeye dönmedi Allah'tan. Dev bomba çıktı. Muhtemelen şurada da bir dev bomba tahminim olacak. İskelet çıktı. Dev bomba tahminimiz tutmadı. Şöyle hızlandıralım. Kraliçe ölmüş bu arada. Vallahi kraliçe ölmüş. Koruyucu Allah'tan burada Tesla'ya dönmüş. İlk olarak e, iksir deposuna vursa üç yıldız gelmiyormuş. Tebrik ederiz Zehra'yı da. on dokuza Tolunay'ın atmış olduğu bir üç yıldız. Binici madenci diyorum. Evet. Bakın klanımdaki oyuncuları ne kadar da iyi tanıyorum. Şimdi bakalım nasıl bir saldırı. Rakip de maşallah hepsi X yaylarını kara yapmış ya. Bayağı bir karadan çok üç yıldız mı yediler? Düzenleri anti kara düzeni mi? Anlamadım yani, bu kadar fazla kara X yayı olursa, bir de yanına tekli cehennem olursa bu köyleri zaten ejder yarasayla mahvedilir. Kraliçe yürüyüşü başlıyor. Kraliçenin, rakip kraliçenin konumu pek de güzel değildi. Direkt Kaya Saçar'ın yanından indirildi. Şimdi kenar temizliği pek güzel yapılmamış. Biraz eksik yapılmış ama Allah'tan yine kraliçe şeye dönüyor. Kaya Saçar'a dönüyor. Şimdi buradan tekli cehennemi de alır. Ondan sonra da alt tarafı temizler diye düşünüyorum. Bir dondurma kullanıldı. Çok da gerek yoktu aslında. Dondurma olmadan da alırdı. Evet, bu tarafı temizleyecek. Sonra kraliçe muhtemelen dışarı dönecek. Ya buradaki iksir toplayıcıya ya da buradaki kışlaya gidecek. Şimdi uçan kışla birazcık içten atıldı. Barbar Kral buradan atıldı. Arkasına süper büyücüler kenar temizliği için geldi. Binici madencileri muhtemelen bu taraftan gönderecek. Çünkü dış tarafı da temizlemiş oldu. Barbar Kral indiriliyor. Buradan Pekka'ların, büyücülerin direkt Barbar Kral'ın altarını da alması lazım. Sonrasında binici madencilerin saldırılması lazım. Bakalım öyle mi olmuş? Evet, öyle olmuş. Birazcık sola kayanlar var ama genellikle direkt belediyeye doğru giden bir asker topluluğu da güzel. Şimdi klan kalesinden çıkan süper büyücü ve cadılar orada zehir büyüsü takviyesiyle temizleniyor. Aslında mesela bakın klan kalesine rakip süper minyon almış olsaydı bu köyün üçlenmesi çok daha zor bir hale gelebilirdi. Çünkü süper büyücü ve yanında cadı çıkması binici madenci saldırısında biniciler vurmuyor ama madencilerin direkt o birimlere gitmesini sağlıyor. Ama süper minyon olsaydı ya da tazı olsaydı, tazı buz golem orada vallahi askerleri var ya mahvederdi. Savunma anlamında da birazcık eksiklikleri varmış ama yine güzel bir saldırı yapmış Tolunay. Eline emeğine sağlık diyoruz. Bayağı bir askeri hayatta güzel bir üç yıldız gelmiş.
Şimdi bu savaştan sonra son bir köy var. yirminciye Zehra'nın tekrar atmış olduğu üç yıldız var. Evet, belediye on ikiymiş. Bunu hiç izletmeyeyim arkadaşlar. Zaten çok kolay bir köy. Gözleri kapalı asker atılsa zaten burası üçlenir. O yüzden belediye binası on iki saldırısını göstermeyeceğim. Durum kırk sekize sekiz oldu. Son bir tane ben savaş yapacağım ve daha sonrasında da videomuzu sonlandıracağız. Lekesiz B G sıfır altı hesabımıza geldik. Buradan da kapanışı yapacağız arkadaşlar. Şimdi rakibimizin yapmış olduğu çok büyük bir hata var. Bundan bahsedeceğim. Hemen rakibin onuncusuna mı saldırsam? Yani düzenlere bakıyordum şöyle. Rakibin onuncusu arkadaşlar daha demin saldırı yaptığımız ve fullediğimiz on birinci sıradaki düzenin aynısı, gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Siz siz olun, klan savaşlarında aynı düzenlerinizi kullanmayın. Neden diye soracak olursanız çünkü, e, aynı orduyla aynı şekilde saldırdığımızda buradan da muhtemelen üç yıldız alırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama şimdi birinci saldırıyı zaten bu düzene yaptık. Aynı saldırıyı tekrar burada yapmayalım dedim. E, sıkıcı olmasın. O yüzden başka bir düzen belirledim. O da rakibin dördüncüsü. Bir tane daha söyleyeceğim, pardon. Onu da unutmayayım. Şimdi rakibin, e, Fatih kaçını üçlemişti? on ikincisini üçlemişti. Şimdi rakibin on ikincisinin düzenine bir bakın. Rakibin on ikincisinin düzeni de buydu hatırlarsanız. Daha demin düzenlere bakarken aynı düzenden bir tane daha gördüm arkadaşlar. Hemen bakalım. yedi değildi. Evet bakın. altıncı ile bu düzen aynı arkadaşlar. Yani buraya saldırılmış, iki yıldız alınmış, muhtemelen farklı bir orduyla saldırmış diye düşünüyorum. Şuursuz. E, Fatih aynı şekilde buraya ikinci saldırısını yaptığı takdirde yine burayı üçler diye düşünüyorum. E, fazladan iki tane üçlük verdiler. Farklı düzenler olsaydı buralar belki de üçlenmeyecekti. Şimdi rakibin dördüncüsüne saldırı yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir düzen. Püskürtücünün bir tanesi sağa bakıyor. Bir tanesi şöyle aşağıya bakıyor. X yayları da hepsi kara. Bu bizim için büyük bir avantaj. E, hava savunmalarının görmediği noktadan saldıracağım. Direkt saldırı yap diyorum. Ordumuz da bu arada hazır. Bu hesapta sadece Barbar Kralımız maksimum değil. Onun dışında her şey maksimum. Bir de bebek ejderimiz falan değilmiş. Tamam, pardon. Şimdi şu üst taraftan saldırımı gerçekleştireceğim. Bunun için ne yapıyoruz? Şuradan bir tane hemen Sinsi Goblin yolladım. Bir tane balon da şuradan atalım. Daha sonrasında şuraya bir bebek ejder yolluyorum. Ee, şuradan bir barbar kral atalım. Bir kraliçemizi atalım. Birazcık temizlik yapsınlar. Sonrasında da buz golemimi gönderdim.
Evet, şöyle bir ejder bombardımanını başlatayım. Şuradan da bir bebek ejder attım. Kraliçe şurayı da al. Seri bir şekilde canım. Evet, güzel. İstediğim yolu ben kendime açtım arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliği kullanıldı. Koruyucuyu yolladım. Bir öfke büyüsünü attım. Zeppelin'i de yolladım. Şimdi şuradan bir duvar kırıcı patlatalım. Koruyucumuz da iç noktaya doğru geldi arkadaşlar. Zeppelin'in belediyeye doğru gitmesi için bekliyorum şu an. Biraz daha ilerlesin, şu noktada bastım. Yoksa Zeppelin belediyenin oraya gidemeyebilir diye korkmuştum. Allah'tan yolladık. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Koruyucunun özelliği içerisinde olan e, ejderlerimiz de hayata tutundu. Hemen şuradaki kaya saçarının üzerinden e, yarasalarımı gönderdim. Hazır kraliyet şampiyonu da o noktayı tanklıyor derken Büyücü kulesini dondurmayı bir tık kaçırdım ama problem yok. Şurada bir daha donduruyorum. Büyücü kulesini alalım. Yemeyin be çocuklar. Arka taraftakini tekrardan dondurdum. Şimdi tekli cehennem indi. X yayına döndüler. Çok güzel. Hava savunmasını alalım en azından. Hava savunması da alındı. Ee, ama elimizde de asker kalmadı. Yani şurada çok yarasamızı yedirdik ya. Çok fazla asker yedirdik. Koruyucu da güdümlüden kaçmaya çalışırken öldü valla. Yani güzel bir saldırıydı. Aslında yarasalarımızı bir tık hayatta tutabilseydik. Şuradaki iki tane yan yana olan büyücü kulesini ee, kontrol etmemiştim arkadaşlar. Ejderimiz de güdümlüyü de yedi. Hava bombası da yedi. Ve bizi üç yıldızdan mahrum ettiler maalesef ve maalesef. Şuradaki büyücü kulesi ve bir önceki büyücü kulesinden hasar yemeseydim, yarasalarım hayatta kalsaydı net üç yıldız gelmişti bu arada. Çünkü savunma yok. Bunları da zaten her türlü büyücü şuradaki büyücü kulesi de inmiş olsaydı zaten okçu kulesi, top, diğer toplar derken yarasalar komple köyü fullleyecekti. Fakat sağlık olsun. yetmiş dokuz yıldız, pardon yüzde yetmiş dokuzla savaşımızı sonlandırıyoruz arkadaşlar. kırk sekize sekiz, henüz bir değişiklik olmadı çünkü iki yıldız aldık. Böyle bir videomuz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.